Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar
Kanalıma.
hoş geldiniz.
Bugün ben yazılı haftasına özel masamı toparlama videosu çekeceğim. Ama okuldan daha yeni geldim ve evde baktım. Bir evde ne varmış? Bir dıştı varmış.
Ben
Ömer Asaf varmış. Videoyu onunla başlatmak istedim. Çok özledim sana bon. Ne yaptın bugün evde?
<laughs> anneannem.
Anneannenle mi oturdun?
Evet.
Anne nerede?
Annem senin sesi.
Araba kursunda mı?
Evet.
Oo, sen de araba öğrenecek misin?
Evet.
Büyüyünce bana araba alacak mısın?
Evet.
Pembe Porsche değil mi?
Evet.
Ya! Çok seviyorum aşkım seni. Şimdi birazcık Ömer Asaf'la vakit geçireceğim. Daha sonra pijamalarımızı giyip masayı ne yapmaya başlayacağız? Toplamaya.
Toplamaya.
Evet, o zaman ne yapsınlar? Videoyu durdursunlar. Aşağıya yorum atsınlar.
Yorumlar atsınlar ya oradan ödüller çıkar.
Evet. Ve videomuzu ne yapmayı unutmasınlar?
Abone olmayı ve diğer takmayı unutmasın.
Ömer Asaf'ı duydunuz arkadaşlar. Videoyu durdurun. Hem abone olun, hem like atın, hem de yorum yazın.
Beni unuttunuz. Arkadaşlar ben bugün yazılıdan 100 aldım.
Tebrik ederim. Arkadaşlar ben dersime girdim çıktım. Biraz önce Lavinia'yı tarıyordum ve gazabına uğradım. Bakın şura gitti. Burada gitti. Şimdi masamı toplamaya başlıyoruz. Ay ve şimdi başlıyorum artık yavaş yavaş. Of vallahi arkadaşlar canım hiç toplamak istemiyor. Aslında böyle bugün bir toplamaktan vazgeçtim gibi oldu. Ama sonra dedim ki bunu bugün ertelersem başka ben bunu nasıl yapacağım, ne zaman yapacağım? Sonra da ani bir kararla toplamaya karar verdim. Şimdi ilk önce çantamın içine boşalttım. Bu çantayı atabiliriz kenara. Bu çantanın içinden çıkan kalemleri direkt ben buna koyacağım. Öyle kalem ayırmalı bir toplama yapmayacağım. Çünkü üşeniyorum o şekilde toplamaya. Kaba taslak toplayacağım. En azından hani şu anki yayıntıyı toplayacağım. Daha sonra böyle kalemlerin çeşitlerine göre ayırarak yine bir düzenleme yaparız isterseniz. Şimdi ilk önceki şu kitapları bir kaldıralım. Bunları buraya koyalım. Yüzüm gerçekten şu anda yanıyor bu arada. Sıfır şaka, yüzüm yanıyor. Bunlar müsveddeler. Bunlar atılacak. Müsvedde. Burada çizimlerim var. Kara kalem çizimlerim. Bu da kötü olmuştu. Bunu da atacağım. Bu çizimlerim. Burada stickerlarım var. Burada böyle bir sürü karışık bir şey var. Almanca kitapları falan bile var. Ama bu Almanca kitapları ders çalışma kitabı değil.
Şimdi. Burada neler vardı? Yaprak testlerinin yanına koyacağım bu çizimleri. Şunlar çöpler. Patafix'in kabı nerede peki? Evet. Aynen kanka. Çok topluyum, çok düzenliyim. Şöyle kartlarım vardı. Una Flip. Bunu ben kılıfımın arkasına falan koyarım. O yüzden onu koymayacağım. Burada bir tane taşlı bantım vardı. Bunu da makyaj kısmına koyayım. Çünkü onu makyajlarımda falan da kullanabilirim diye düşünüyorum. Burada şöyle bir sticker var. Bu da belki lazım olabilir. Sonra burada okuma kitabım var. Bunu falan buraya koyuyorum. Termos masamın üzerinde dursun. Bu boş şişe. Bu atılır. Böyle kağıtlar var. Bu falan. Bunu Patafix'i artık buradan çıkartalım. Patafix'i nereye koyalım biliyor musun? Aa, hepsi dağıldı. Patafix'i şunun arkasına koyacağım. İşim olduğunda da Patafix'i buradan böyle çıkarta çıkarta kullanacağım. Ya nasıl dahi yani bir fikirce, bir fikir. Nasıl dahi yani bir fikir. Hı. Şöyle. Makaslar. Yani burada şu anda masanın üzerindeki pisliği size anlatamam. Ama topluyoruz işte bir şekilde. Kulaklığım var. Bunlar falan masanın üzerinde durması gereken şeyler. Not defterim var. Şunları da şöyle düzenleyip koyayım var. Allah! Allah! Of! Gerçekten yeter yani. Bu ne? Bu ne? Çok kötü oldu. Biraz kusura bakmayın. Çorap. Kardeşim, çalışma masamda çorabın alakasını bayıldım. Mükemmel kafalar yaşıyorum. Gerçekten mükemmel kafalar yaşıyorum. Benim kafadan bütün Türkiye'ye lazım. Rolon. Mesela bunun yeri burası bile değil. İşte. Lip balmı yerine koyalım. Silikon tabancası şuraya. Bunlar buraya. Bunların da bir yerinin olması lazım. Şuraya kaktırak. Zaten yerleri burası ama siz kaktırak dediğime pek takılmayın. O kısım önemli değildi.
Bu arada perdeyi de düzgün kapatmamışım. Onu da bari düzelteyim. Şimdi birazcık şurayı da düzenleyelim. Bir tane burada not defterim var. Şu kalem kutuları falan. Çakmağım var. Çakmak burada durabilir. Vitamin. Bunu at. Buna gerek yok. Bunu da at. Şöyle bir tane daha çıktı. Telefonumu bildirmiyor. Ve bitti. Yani gördüğünüz gibi masamı bayağı bir topladığımı düşünüyorum. En azından eski haline göre kat kat daha iyi ve burada da çöpler var. O çöpleri de atacağım birazdan mutlaka. Yani masam bence okey. Bunlar da bozuk para kavanozumuz var. Onu atacağım. Masamdan çıkan bozuklukları. Ve tamamlandı. Bu arada arkadaşlar ben bu hafta yazılı haftasındayım. O yüzden de bir yandan o yüzden de masamı toplamak istedim. Bir yandan da formalarımı <laughs> ayarlamak istedim. Çünkü masamı toplama işim bitti. Ve altıma FBOT'mi giyeceğim. Üzerime de bir tane sivit seçeceğim. Ama hangi siviti seçeceğimi şu anda inanın çok kararsızım. Peki bu, peki bu. Ne kadar değişik bir parça. Dolabım, bu da benim değil aslında. <laughs> Dolabımda benim olmayan şeylerin yoğunluğunu Allah kahretmesin. Anlatmaya gerek yok çünkü görüyorsunuz. Şimdi yarın acaba düz siyah sivit mi giysek? Yoksa kırmızı sivit mi giysek? Bence kırmızı sivit daha güzel olacaktır. Kırmızı sivit giyelim. Ups, evet, kırmızı sivit seçtik. Gayet güzel ve nazır ve temiz, giyilmeye hazır. Ve şöyle koyalım. Ve bu ikisi mükemmel uyum. Beyaz soket çorabımı da yıkamıştım. O çorabı giyer. Altına da bir Converse ya da blazer çekeriz. Ve mis.
Bu arada
Yüzümü göstereyim. Daha da birazcık şişti ve kızardı.
İşte Laviş, Laviş beni mahvediyor. İyiliği için yapıyorum ama şu anda anlamıyor. Maalesef. Sizleri çok seviyorum. Benim videom buraya kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.